Müşrikler Efendimiz'e ne kadar eziyet etmek isteseler de bir yerde duruyorlar. Amcası ve amcasının eşi üzerinden hareket ediyorlar Efendimiz'e eziyet etmek için. Öyle oluyor ki Efendimiz'in amcası Ebu Talip haber alıyor. Müşrikler karar vermişler. Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ı öldürecekler. Bunun üzerine Ebu Talip iman eden ve etmeyen Haşimoğulları, Efendimiz'in akrabalarını bir araya getiriyor. Şi'bu Ebi Talip denilen bir mevkiye götürüyor. Orası Mekke'nin biraz yükseğinde bir yer, daha korunaklı bir yer. Orada Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ı korumak üzerine Haşimoğullarından tamamen herkesten söz alıyor. Bu sadece Müslümanlara yönelik bir boykot değil, boykot hadisesi olarak geçer bu. Haşimoğullarına yönelik de bir hadise ve bunların şartı şu: boykotun bitmesini istiyorsanız Muhammed'i bize teslim edeceksiniz, biz de öldüreceğiz. Ancak Arap asabiyeti bir anlaşma yapıyorlar kendilerince, kendi aralarında. Asla ve asla Haşimoğullarına acımayacağız. Onlara erzak ne hibe edeceğiz ne satacağız. Kız izdivacı alıp vermek tabiri hoş değil. Kızlarımızın izdivacına mani olacağız. Bununla beraber bu söylediklerini bir kağıda yazıp oranın büyüklerinden tabiri caizse imza alıp Kabe duvarına asıyorlar. Bu o güne kadar yapmış oldukları bir şey değil. İlk defa Kabe duvarına bir şey asıyorlar ve olayda ne kadar ciddi olduklarını Haşimoğullarına da gösteriyorlar. Şimdi biz acı çektik mi bunu dillendirmeyi severiz ama sahabe-i kiram o zaman boykot döneminde yaşadıklarını hiç dillendirmemişler. Efendimiz vefat ettikten yıllar sonra kimi sahabe büyüklerimiz savaş ortamında o zamanki rahatlığı nimet olarak göremeyen kimselere bu olayları anlataraktan o zaman yaşadıklarını bir nevi Efendimizin aleyhisselam o zamanki hatıralarını yad ediyorlar. Hatta yiyecek bir şey bulamadıklarını, af buyurun laşe hayvanların etrafa atılan derilerini güneş ışığında pişirerekten günlerce emdiklerini, Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh hatırlamıyorum, bir sahabi bir gece ayağım bir şeye çarptı, aldım yedim ne olduğunu hala bilmiyorum dediğini ve en acısı çocukların açlıktan öldüğünü rivayet ediyor. Öyle ki Mekke-i Mükerreme'ye giden Efendimizin doğduğu evi kendi Efendimizin evine doğru yönelip Kabe'ye arkasını alırsa arka tarafta yüksek tepe, orası Şibi Ebi Talip denen bölgedir. Hatta bildiğim kadarıyla oradaki tarihi eserlere hala dokunmamışlar. Bu kadar büyük bir mahalle olmasına rağmen çocukların çığlık sesleri mahallenin başından sonuna kadar gidiyormuş. O çocukların çığlığı acımasına rağmen ne kadar müşriklerden izin vermelerini, pazardan alışveriş yapmalarını isteseler dahi vermiyorlar.